Değerli izleyicilerimiz, tüm yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızı çok yakından ilgilendiren bir gelişmemiz var. Yurtdışı emekliliği iptal ediliyor. Evet, kimlerin emekli maaşları iptal edilecek, kimlerin emeklilikleri iptal edilecek ve kimler büyük bir sıkıntının içerisine düşecek. Bildiğiniz üzere değerli izleyicilerimiz, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımıza Türkiye'de hiçbir şekilde çalışmasalar dahi ya da yaşamış oldukları ülkelerde ev hanımı olsalar dahi belli bir oranda borçlandırma hakkı verilerek Türkiye'de emekli maaşı bağlanıyor. Buna da yurtdışı emeklilik deniliyor. Şu anki güncel rakamlara göre bir kişinin Türkiye'de emekli olabilmesi için yaklaşık dört yüz elli bin lira civarında bir para vermesi, dokuz bin gün borçlanması gerekiyor. Daha önce değerli izleyicilerimiz iki bin on dokuz yılında çıkartılan yasayla bu yasadan önce yaklaşık altmış yetmiş bin lira verenler emekli olabiliyordu. Ancak şu anda çıkartılan bu yasayla beraber pek çok şart da değişti. Bu yasadan önce insanlar kolay bir şekilde emekli olurken şimdiki bu maddi yük gerçekten çok ama çok yüksek. Daha önce S G K'dan emekli oluyorlardı. Şimdi Bağkur'dan emekli oluyorlar. dokuz bin gün prim ödemeniz gerekiyor. Bu da yaklaşık dört yüz elli bin lira erkekler için. Şimdi baktığımızda yaklaşık kırk iki kırk üç bin euro yapıyor. Az bir para değil, çok büyük, yüksek bir para. Peki kimlerin emekliliği iptal olacak? Bakın değerli izleyicilerimiz. Yurt dışında yaşayan bazı vatandaşlarımız maalesef ve maalesef Türkiye'de bulunmadıkları halde kendilerini bazı şirketlerden, bazı iş yerlerinden sigortalı olarak gösterdiler. Her ayda primlerini, paralarını bu şirket sahiplerine, bu sigortayı yapanlara ödediler. Ancak gelin görün ki yıllar geçti. Bu insanlar emekli oldu, emekli maaşı almaya başladılar. Ancak Sosyal Güvenlik Kurumu bu durumu anlayınca işin rengi değişti. Şöyle ki bu genelde bu sigortayı yapan insanların devlete primleri ödemediği ortaya çıktı. Örneğin on beş yirmi metrekare bir yerde elli altmış kişiyi sigortalı gösterdikleri ve bu insanların da primlerini devlete ödemedikleri ortaya çıktı. Bundan sonra Sosyal Güvenlik Kurumu'nun müfettişleri tek tek bu yurt dışında olan insanlara mektup gönderdi ve şüpheli emeklilik diye emekli maaşlarını durdurdu, emekliliklerini iptal etti. Şimdi bakın değerli izleyicilerimiz, bu şekilde binlerce vatandaşımız mağdur olmuş durumda. Nasıl çözülecek, çözüm yolunu anlatacağım. Ancak Türkiye'de de aynı şekilde benzer bir durum var. Ne yapıyorlar? Bakın arkadaşlar. Karı koca evli. Boşanıyorlar. Sahte boşanma yapıyorlar. Kadınlar annelerinden ya da babalarından dul ma- yetim maaşı, düzeltiyorum, yetim maaşı alabilmek için sahte boşanmalar yapıyorlar ve kocasıyla yaşamaya devam ediyorlar. Hal böyle olunca da değerli izleyicilerimiz devleti aldattıklarını sanıyorlar. Er ya da geç bu durum ortaya çıkıyor. Türkiye'de de benzer durum var yani. Yurt dışındaki vatandaşlarımızın sıkıntısına gelecek olursak bu vatandaşlarımıza bir mektup gidiyor ve deniliyor ki sizin emekliliğiniz, emekli maaşınız iptal edilmiştir. Şimdi Vatandaş iyi niyetli bir şekilde her ay primini bu kişilere bu göndermesine rağmen devlete ödemedikleri için bu ortaya çıkıyor. Zaten eğer Türkiye topraklarında değilsen kendini bir yerden sigortalı göstermen doğru bir yaklaşım değil, hukuki bir yaklaşım değil. Bu şekilde almış oldukları tüm emekli maaşlarını devlete faiziyle beraber ödemek zorundalar. Bu kişilerin emekli maaşı da iptal edilecek. Ediliyor zaten. Her yıl binlerce gurbetçiye bu tarz mektuplar gidiyor ve deniliyor ki parayı getirin, emekliliğiniz iptal edildi. Bakın, yanlış yanlıştır. Er ya da geç yanlışların ortaya çıkmak gibi bir durumu var. Ne zaman yaparsanız yapın bir şekilde ortaya çıkıyor. Bu durumda olan vatandaşlarımızın mutlak surette bir affa ihtiyacı var. Onun haricinde bu işin çözümü falan yok. Mahkemeye gitseniz de sizin pasaport kayıtlarınıza, Türkiye'ye giriş çıkışlarınıza, bu sırada burada çalışıp çalışmadığınıza bakıyorlar. Ayrıca bu noktaya gelmeden önce Sosyal Güvenlik Kurumu'nun müfettişleri size diyor ki, çağırıyorlar sizi, mektup gönderiyorlar, davet ediyorlar. Nerede çalışıyordun? Şurada. Adresine, patronun kim? Kaç para maaş alıyordun? Maaşın hangi bankaya yatıyordu gibi sorular soruyorlar. Tabii bunlara cevap veremeyeceksiniz. O zaman da emekliliğiniz iptal edilecek. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızla ilgili mutlak surette bir affın çıkartılması gerekiyor. Aksi halde emekliliği iptal olanların başka bir çözüm yolu maalesef söz konusu değil. Bu işi çözerim, yaparım, ederim diye avukatlara sakın paranızı falan vermeyin. Bu işi çözen, çöze, çözdüğünü söyleyen değerli izleyicilerimiz bazı sosyal güvenlik uzmanları var. Sakın ola ki onlara falan inanmayın. Paranızı falan kaptırmayın. Hiçbir şey yapamazlar. Yani yağmurdan kurtulayım derken sakın ola ki doluya kapılmayın. Bu işin af harici hiçbir yolu, yöntemi maalesef yok. Olsa da hani size anlatsak yok. Maalesef yok. Saygıdeğer izleyicilerimiz, bizleri Almanya başta olmak üzere dünyanın dört bir yanından izleyen vatandaşlarımızdan Emekli T V'nin Facebook ve Instagram hesaplarından her gün yüzlerce soru ya da görüş alıyoruz. Şimdi geçtiğimiz günlerde ben bir konuyu gündeme getirmiştim. Özellikle çocuğu olan insanların Almanya başta olmak üzere Avrupa'da çok büyük sıkıntılar yaşadığını, geçinmekte zorlandığını ifade etmiştik. Bu koronavirüs döneminde hiç olmazsa bu yılın sonuna kadar tüm çocuğu olan vatandaşlarımıza her ay çocuk parası olarak beş yüz euro verilmesinin bir nebze olsun anne ve babaları rahatlatacağını ifade etmiştim. Bu konuyla ilgili binlerce mesaj geldi, destek mesajı geldi. Mesajlarınız için çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi bakın değerli izleyicilerimiz, malum olduğu üzere koronavirüs nedeniyle insanlar, aileler evde kaldılar. Evdeki tüketimleri daha da arttı. Zaten markette, çarşıda, pazarda ciddi anlamda fiyatlar artmış durumda. Geçen seneye göre kıyasladığımızda fiyatların en az yüzde yirmi oranında arttığını görüyoruz, gözlemliyoruz. Özellikle Ev hanımları benim ne demek istediğimi daha iyi anlıyor diye düşünüyorum. Çünkü onlar çarşıya, pazara, markete gittiğinde fiyatların ne kadar yüksek olduğunu sık sık dile getiriyorlar. Ben, bana yazanlar içerisinde Facebook ve Instagram hesabı üzerinden bana yazanlar içerisindekilerin çoğu da ev hanımı ya da evi geçindirmekle yükümlü olan hanımlar. Şimdi bakın değerli izleyicilerimiz, biz bunu şunun için söylüyoruz. Diyoruz ki mutlak surette tabii ki her ay beş yüz euroyu vermek imkansız. Ekonomik olarak devletlere büyük bir yük ama hiç olmazsa bu yılın sonuna kadar, yani önümüzde altı ay var, altı ayın sonuna kadar çocuğu olan ailelere beş yüzer euro çocuk destek parası her ay verilsin. Hiç kimse şunu söylemesin arkadaşlar, para yok olur mu gibi şeyler, cümleler kurmasın. Avrupa'dan bahsediyoruz, Almanya'dan, Fransa'dan, Hollanda'dan, Belçika'dan, Avusturya'dan, İsveç'ten, İsviçre'den, Norveç'ten bahsediyoruz. Dünyanın en zengin ülkelerinden bahsediyoruz arkadaşlar. Uganda'yı ben size anlatmıyorum, Nijerya'yı anlatmıyorum, Papua Yeni Gine'yi anlatmıyorum. Yeni, yani ne bileyim yani bilmediğimiz Afrika ülkelerini anlatmıyorum ben size. Bunu söylerken yapılabilirliği olduğu için anlatıyorum ben size. Devletlerin bakın şöyle bir durumu var. Siyaset denilen olgu parayı yönetme sanatıdır. Biz siyasetçileri seçeriz bizi yönetsin diye. Onlar da parayı yönetirler. Parayı kime verecekler? Emekliye mi verecekler? İşçiye mi verecekler? İşte sanayiciye mi verecekler? Yoksa sosyal yardım olarak mı insanlara dağıtacaklar? Bunun kararını verirler siyasetçiler. Tercihte bulunuyorlar. Kasada bir para var. Bu parayı kime verecekler? Basitçe bu siyaset dediğimiz şey. O nedenle mutlak surette siyasetçilerin tercihlerini özellikle anne babalardan yana, dar gelirli olan vatandaşlardan yana kullanması gerekiyor. Anne babalar gerçekten çocuklarının ihtiyaçlarını karşılamakta zorlanıyorsa böylesine sıkıntılı bir dönemde gerçekten onların yanında olmamız gerekiyor devlet olarak. Hangi devlet olursa olsun, Almanya, Fransa, Hollanda, Belçika, İsveç, İsviçre, Norveç hiçbiri fark etmez. O nedenle değerli izleyicilerimiz, mutlak surette bu konunun gündemde kalması için sık sık ben dile getiriyorum. Bir sefere mahsus değil, bu yılın sonuna kadar mutlak surette anne babalara beş yüzer euro her ay çocuk parası ödenmesi gerekiyor. Durum gerçekten hiç iç açıcı değil. Tüketim arttı, çocukların istekleri arttı. O nedenle mutlak surette siyasilerin, devletleri, eyaletleri yönetenlerin mutlak surette bu konuya el atması lazım. Saygıdeğer izleyicilerimiz, Almanya'da yaşayan ve kiracı olan insanlarımızla ilgili ciddi bir durum söz konusu. Maalesef kiralar artmaya devam ediyor. Ev bulunamıyor, taşınmak zorunda olan insanlarımızdan çok sayıda şikayet alıyoruz. Emekli T V'nin Facebook ve Instagram hesabından çok sayıda mesaj geliyor. Bu kiralar ne olacak? Bakın değerli izleyicilerimiz, Almanya'da yaşayan vatandaşlarımızın büyük bir kısmı bildiğiniz üzere kiracı. Hele hele içinde bulunduğumuz bu durumda koronavirüs döneminde maalesef ev satın alabilmeleri imkansız hale geldi. Ev fiyatları geçen yıla oranla yüzde otuz otuz beş civarında artmış durumda. Özellikle de büyük şehirlerde ev alabilmek hayalden öte bir şey değil. Maalesef böyle bir tabloyla karşı karşıyayız. Saygıdeğer izleyicilerimiz, şunu söylememizde bir fayda var. Artık Almanya'da ev satın alırsanız bunun parasını, kredisini çocuklarınız bile belki ödeyemez. Bu noktaya gelmiş vaziyette. Daha önce beş yüz altı yüz bin euro olan bir evin fiyatı en az bir milyon euroya kadar çıkmış bir vaziyette. Üstelik merkezi bir noktada değil, ücra bir noktada. Hal böyle olunca da vatandaşların geçinebilmeleri daha da büyük bir sorun haline geliyor. Bu nedenle Almanya'daki bu büyük krizin çözülmesi için mutlak surette siyasi bir iradenin gösterilmesi gerekiyor. Bakın değerli izleyicilerimiz, vatandaşlarımızın yoğun olarak yaşamış oldukları Hamburg, Frankfurt, Köln gibi şehirlerde, eyaletlerde maalesef ve maalesef ev bulmak hayal. Düsseldorf, Stuttgart, daha sayabileceğim pek çok yer. Aachen'dan tutun Nürnberg'e kadar pek çok vatandaşımızla konuşuyoruz. Bize yazıyorlar ve söyledikleri tek bir şey var. Bu kiralar ne olacak? Evet değerli izleyicilerimiz, baktığımızda özellikle büyük şehirlerde altı yüz yedi yüz euro olan evlerin bin bin yüz euroya çıktığını görüyoruz. Özellikle Berlin'de öğrencilerin ve yabancıların yoğun olarak yaşamış olduğu Berlin'de değerli izleyicilerimiz bir göz odanın fiyatı yedi yüz sekiz yüz eurodan aşağıya değil. Ev yok zaten. Öğrencilerle ilgili de değerli izleyicilerim maalesef sıkıntılı durum söz konusu. Gittikleri şehirlerde ya da yaşadıkları yerlerde ev bulabilmeleri neredeyse mucize haline geldi. Yurtlarda zaten yer yok. Ama bunun dışında baktığımızda bu sorunun kısa bir sürede çözülemeyeceğini ama bir şekilde de adımın atılması gerektiğini görüyoruz. Değerli izleyicilerimiz, bir vatandaşımız diyelim ki bin yedi yüz bin sekiz yüz lira maaş alıyor. Bunun bin yüz bin iki yüz eurosunu kiraya ödediğinde hadi yedi yüz sekiz yüz eurosunu ödesin. Ay sonunu getirebilmesi sosyal yardımlar olmazsa imkansız. Yani bir çalışanın maaşının yüzde ellisi eğer kiraya gidiyorsa burada bir sorun vardır. Eğer yüzde otuza kadar bu para kiraya gidiyorsa anlaşılabilir ama yüzde otuzun üzerinde bir çalışanın maaşı kiraya gidiyorsa ciddi anlamda sosyal sıkıntının da geleceğinin en büyük işaretidir. yüzde elli. Bu insan ne yiyecek, ne içecek, nereye gidecek?
Başka hiçbir masrafını karşılayamaz. Almanya'da yapılan araştırmaya göre hane halkı ortalama aylık dört kişilik bir aile üç yüz altmış bir euro market masrafı yapıyor. Gıda tüketimi yapıyor. üç yüz altmış bir euro. bin yedi yüz lira bir kişi maaş alsın, bin eurosunu kiraya versin, üç yüz altmış bir euroyu da gıda harcaması olarak harcasın. Geriye cebinde ne kalıyor? üç yüz elli euro civarında, üç yüz kırk euro civarında bir para kalıyor. Bu parayla geçinebilmesi, evinin, çoluk çocuğunun ihtiyacını karşılayabilmesi, sosyal yardımlar olmazsa imkansız. Hangi faturayı ödeyecek? Elektrik mi ödeyecek, suyu mu ödeyecek, televizyonu mu ödeyecek, cep telefonu mu, interneti mi, neyi ödeyecek? O nedenle değerli izleyicilerimiz, kiracı olan vatandaşların bu sıkıntısının mutlak surette giderilmesi gerekiyor. Kiracıların durumu Almanya'da her geçen gün daha da ağırlaşıyor. Maalesef ev alabilmek zaten hani gönül ister ki herkesin evi olsun, herkes ev alsın ama bu fiyatlarla, bu kiralarla alabilmek imkansız. Arkadaşlar beş yüz altı yüz bin euro eğer değerindeki bir ev bir milyon, bir milyon yüze çıktıysa bunu nasıl alsın, nasıl ödesin? Maaşının tamamını ve ödese bile bu kredinin taksitlerini ödeyemez ki. Nasıl ödeyecek? Bunu devlet de biliyor, eyalet başbakanları da biliyor ama hiçbir adım atmıyorlar. Üzücü bir durum. Saygıdeğer izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere dünyada kadın olmak zor iş. Özellikle geri kalmış ülkelerde kadınların işi daha da zor. Erkek egemen bir toplum demektir geri kalmış ülkelerde. Almanya ile ilgili de enteresan bir araştırmanın sonuçları açıklandı. Bu yapılan araştırmaya göre kadınlar ve erkekler arasında gelir farkında ciddi bir fark var. Kadınlar erkeklere göre aynı işi yapmalarına rağmen daha az para kazanıyorlar. Bu aynı zamanda bir ayrımcılık anlamına geliyor. Bakın detaylar neler? Almanya Federal İstatistik Dairesi'nin açıkladığı son verilere göre erkekler ortalama olarak kadınlara göre ayda brüt bin yüz doksan iki euro daha fazla kazanıyor. Sol Parti'nin meclise verdiği soru önergesine yanıt olarak açıklanan rakamlar gelir farkının dört yıl öncesine göre dört euro arttığını ortaya koyuyor. İstatistik Dairesi verilerine göre Almanya genelinde ortalama gelir brüt olarak iki bin yedi yüz altmış altı euro. Kadınla erkek arasındaki gelir uçurumu gelir düzeyi arttıkça daha da belirginleşiyor. Aylık brüt geliri beş bin yüz euro ve üstünde üç nokta dokuz milyon kişinin yaklaşık üç nokta on iki milyonu erkek iken kadınların sayısı sadece sekiz yüz iki bin. Yani yüzde yetmiş dokuz nokta beşi daha fazla erkekler kazanıyorlar. Kadınlar daha az, yani yüzde yirmi daha az kazanıyor. Aylık brüt maaşı on iki bin yüz euro ve üstünde olan yüksek gelirler arasında erkeklerin oranı yüzde seksen yedi nokta üç iken bu grupta yüz elli sekiz bin erkeğe karşılık sadece yirmi üç bin bayan var. Paranın çoğunu erkekler kazanıyor. Alt gelir gruplarında kadınların oranı ise yükseliyor.
Ortalama gelir olan iki bin yedi yüz altmış altı euronun altında kazanan grupta kadınların oranı yüzde altmış nokta bir iken alt gelir gruplarında kadınların oranı ise yükseliyor. Ortalama gelir olan iki bin yedi yüz altmış altı euronun altında kazanan grupta kadınların oranı yüzde altmış. Yani kadınlar daha az para kazanıyor. Türkçesi bu. Aynı işi yapıyorlar ama. Almanya'da çalışan toplam on sekiz milyon üç yüz bin kadının yaklaşık yüzde altmış sekizlik bölümünün ortalamanın altında, yani iki bin yedi yüz altmış altı euronun brüt altında geliri olduğu belirtiliyor. Evet değerli izleyicilerimiz, maalesef gördüğünüz gibi kadın olmak dünyanın her yerinde zor. Aynı işi yapıyor, aynı verimi alıyorsun ama daha az para veriyorsun. Olacak iş değil.